Başına hava kararırsa mı gelecek? İşte sabah yedide yok çocuk.
Şimdi hocam e, Müge Hanım, bizim çocuğumuz böyle hiç olmadı da.
Yani ben şimdi hava kararına kadar mı beklemeli?
Bak bizim çocuğumuz böyle hiçbir şey yapmadı ya.
İşte hiçbir şey yapmadıysa daha çok endişelenirsin.
Bak. Şimdi tamam senin dediğine de katılıyorum ama yalnız bizim e, akşam bak.
Bence tam tersi. Bence annesinin dediği gibi yalan söylediği için siz alışkınsınız bunun yalanlarına, gelecek diye bekliyorsunuz.
Evet, evet arkadaşına gitti diye bekledik biz.
Demek ki o zaman daha önce de gelmemezlikler yapıyordu bu şekilde yalan söyleyerek.
Hayır hayır bak şimdi erken geliyordu. Diyordu ki mesela annesine diyordu.
Erken geliyordu, yapıyordu ama.
Ben diyordu falancaya gidiyorum.
Peki ne erken ne? Ben şunu merak ediyorum. Bir şey için sormuyorum. Sadece merak ettiğim için soruyorum. Sabah yedide yok ya çocuk odasında.
Hı.
Bunun erkeni ne? Yani saat kaça kadar e, yani hava aydınlık olunca çocuğun başına kötü bir şey gelmez mi? Öyle mi inanıyorsun?
Ben tabii öyle inanıyordum hocam.
Hava aydınlıkken bir şey olmaz.
Evet ben öyle diyordum. Ben çocuğum yani ben e, elde avuçta durmayan çocuk ama o da erkek gibiydi yani.
Ha?
Erkek gibi benim çocuğum da. Benim çocuğum erkek gibiydi.
Ne gibiydi? Ha, erkek gibiydi.
Ha, evet.
E, o yaş grubu çocuk öyle olur, kız çocukları.
Benim çocuğum erkek gibiydi. Çünkü sabahın ben saat yedi buçukta kalktığımda saat dokuz buçuk on sıraları ben vardığımda
Ama hareketleri erkek gibi olabilir ama hareketleri erkek gibi olabilir ama ona aşık buna aşık vesaire aslında çok da yetişkin bir e, değil yani.
Çok da erkek gibi değil.
Yani çok da yetişkin duygular besliyor. Demek ki dış görünüşüne göre değil yani.
Ha.
Çünkü o yaş grubu için çok da alışılageldik değil. Okul arkadaşına aşık olur bak. Hani okulda bir arkadaşı olur, ondan hoşlanır, ona mektuplaşır, mesajlaşır.
evet.
Okul arkadaşı anlarsa sen de o senin arkadaşın dersin. Bir şekilde anne olarak idare edersin. Ama bunun görüştüğü sınıf arkadaşı değil. Bu çocuğun görüştüğü.
Evet.
Yani demek ki hiç erkek çocuğu gibi değil. Bu çocuğun bahsettikleri komşular herhalde anlattırsa Nurda Gül'ün kardeşi, evli barklı. Ee, öteki çocuklar hepsi on altı on dokuz yaşında. Şimdi on üç yaşında bir çocuk için on dokuz yaşında bir çocuk çok büyük.
Evet. Şimdi on dokuz yaşındaki evet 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 senin dediğine katılıyorum.
Aradaki mesafe çok büyük yani. Hani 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 yirmi yaşında olsa yirmi altı yaşında çocukla geçsin o ayrı ama on üç yaşında bir çocuk için on dokuz yaş bilmiyorum artık yani.
O ekseri bu şey Mehmet Atak üzerine çıktı zaten.
Hiç iyi değil yani.
Çocuklar çocuklarla.
Ha?
Çocuk yaştaki erkeklerle.
Evet ama onların da durumunu düşünürsek o andaki durumlarını, hormonlarını vesairelerini falan hiç hoş şeyler değil tabii yani. Yani o yüzden zaten hep ortaokullar, ilköğretimde liseleri ayıralım falan filan diye de hep çalışmalar yapılmadı mı yani? Hep bu anlamda değil miydi bu çalışmaların bir kısmı da e, bu nedenlerden dolayı değil miydi yani?
Evet.
Demek ki aklın yolu bir. Peki devam edelim.
Ya o zaman kaybolduğu gün görmüş oluyorsun Ahmet yine.
Belki bir gün önce de olabilir diyorum bak.
Peki bir de şöyle bir şey var. Ee, Murat kaybolmadan önceki gece Nezen'le beraber benzin istasyonuna gitmedim. Hani o benzin istasyonunda çalışan çocukla bir konuşun. Acaba e, Ahmet'le bir ilgisi olabilir mi bu durumun diye bir şey yazmış.
Kesinlikle şimdi Murat'ın gittiği benzin istasyonu neresi bilmiyorum. Murat'ın mazot aldığı, benzin aldığı o kadar istasyon var ki hangi birini saysam yalan olur. Şimdi benzin istasyonunda çalışan bir çocuğu ben tanımıyorum. Murat'ın tanıdığı bir çocuğu tanımıyorum kesinlikle. Zoraki altında bir ifade veriyorsa gidip burada emniyet var. Bu insanı çekerler, Sorarlar. Murat yani benim arkadaşım, ben en azından yani Murat Murat'ı ayırmak isterim yani. Ama böyle bir şüphem yok. Eğer bu olayı yapan benim babamsa da dahi, benim kardeşimse de dahi bunun cezasını çeksin isterim.
Ahmet, sen o Nezen'in ölü bulunduğu bölgeyi biliyor musun?
Kesinlikle abla. Balcın köyü olarak biliyorum ama bulunduğu mevkiyi kesinlikle bilmiyorum. Çünkü bize çok ters geliyor. Kesinlikle orada iş yapamayız. Ne kuru üzüm çıkar, ne bir kuru kayısı çıkar, ne bir e, hurdas çıkar. Kesinlikle orada bize iş verecek yani en ufak bir şey olmaz. Onun için o bölgeye hiç gitmedim ben bugüne kadar.
Peki Murat bilir miydi?
Acıgöl diye bildiğimiz bir ilçe var. O tarafa giderken kısa yol olarak bilinen bir yol var. Orası da o yol üstü. O bölgenin üstündeki asfalttan geçer. Murat'ın o taraftaki bölgeyi bilme sebebi derseniz ben bunu da artık söylemek zorunda kalıyorum. Şimdi Murat orada bir bölgeye giderdi. Nasıl giderdi? Bir tanıdığı insan vardı. Gönül ilişkisi yaşadığı bir bayan vardı.
Hı.
Onun yanına devamlı gidip gelirdi abla. Şimdi kalkıp her şey ortaya çıktı. Bundan sonra da saklayacak bir şey yok.
Murat kıza bir şey yaptıysa buralara bırakmıştır diye bir şey söylediğin konuşuldu. Var mı gerçekten böyle bir şey?
Şimdi
Yani Ahmet diyor ki demek işte Murat'la bayağı arkadaş, böyle onun orada görüştüğü bir hanım vardı. Ben çok kısaltarak verdim tabii. Ona, ona gitmek için de bu yolu kullanırdı diyor. Senin haberin var mı öyle bir şeyden?
Vallahi ben yine duyuyorum.
Onun iddiası o yani. Ben bilmem oraları ama o bilirdi çünkü o köy o köye geçmek için oradan geçerdi diyor.
Yine derim, yine duyuyorum ben.
Bu da Ahmet'in iddiası.
Anlamadım.
Bilmiyorsun.
Murat'ın öyle bir şeysi mi varmış?
Hı?
Murat'ın öyle bir şeysi mi varmış? Biriyle ilişkisi mi varmış da söylüyor. Yalan söylüyor.
Ahmet mi yalan mı söylüyor diyorsun?
Tabii yalan söylüyor. Hayır.
Hiç kocan seni aldattı mı?
Hayır, hiç görmedim.
Hiç.
Hiç görmedim.
O zaman niye ceset oldu göstermiş ya?
Peki. Bir ara verelim. Bir de çok enteresan bir mesaj var, onu da okuyacağım.
Bizi her zaman arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli dört kırk dört yirmi beş, üç yüz elli dört kırk dört yirmi altı. Canlı yayın sırasında ulaşabileceğiniz telefonlarımız sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz kırk iki altmış üç, altı yüz otuz dokuz elli on yedi.
Kolay ve pratik, her şeyim pratik. Arnikam benim.
Like the crack of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Nigga like a shovel, rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night all the time.
Önce birkaç damla yaş.
Sokakta oynayan son çocukların dizisi doksanlar çok yakında A T V'de.
T L'lerinizin zamansız bittiği oldu mu?
Seni seviyorum gitti.
Harcadığınız T L'ler geri gelse?
Babam mı operatör diye bir sorgularım.
Sizi dinledik. Hazır kartlının T L'si bitmesin diye harcadığınız yirmi T L'niz bizden hediye. Kafanız rahat etsin diye. Siz de geri gelsin yazıp yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Bu fırsatı kaçırmayın.
Böyle şeyler Turkcell'de olur.
Dünyanın en geniş ve üzerinde raylı sistem olan en uzun asma köprüsüyle Asya ve Avrupa üçüncü kez birbirine bağlanıyor. Boğaz'ın yeni incisi üçüncü Boğaz Köprüsü'nün ve Kuzey Marmara Otoyolu'nun temeli atılıyor. yirmi dokuz Mayıs Çarşamba saat on bir Garipçe Sarıyer.
Salatadan dolmaya, kısırdan enginara, soğuk yemeklerin lezzet sırrı Komili sızma zeytinyağı. Zeytinyağının hakikisi
Komili, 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 komili.
Yeni Wartner Nail Expert, tırnak mantarının yayılmasını önler, tırnağın yenilenmesine yardımcı olur. Wartner Nail Expert, tırnak mantarına karşı en büyük yardımcınız.
Hmm, çok güzelmiş anne, bunu nasıl yapıyorlar?
Ali'cim, Sütaş çiftliğinde iyi peynirlerle taptaze sütler karıştırılıyor. Sonra bir güzel eritiliyor.
Vay, ben bunu yerim. Hmm, yumuşacık.
Sütaş eritme peynir. Ne de güzel yenir.
Tüm cam yüzeyler onu iyi tanır. Mutfak ve banyodaki parlak yüzeyler için de pratik temizlik yeni Camsil. İz bırakmadan pırıl pırıl parlatır.
Oh, ne zaman emekli olurum?
S G K prim ve gün sayım ne kadardır? Kim bilir?
seksen bilir.
yüz on sekiz seksen seksen.
Katkısız hayat neden çok rahat?
Eskiden büyük annem paketlerdeki yazıları tek tek okurken benim karnım çoktan acıkırdı. Şimdi Banvit'in katkısız yazısını görünce tamam diyor. Nakıtım da çabucak hazırlanıyor.
Katkısız sevgi, katkısız lezzet. Banvit'ten.
Roket havalanıyor. Ateşleyici bakışlara hazır olun. sekiz kat daha fazla hacim. Yeni Roket Maskara Maybelline New York'tan.
Roket teknoloji.
Süpersonik fırça. Anında dev hacim.
Topaklanmaya son.
Pürüzsüz ve dolgun kirpikler. Yeni Roket Maskara.
Belki de sırrı Maybelline.
Türkiye'nin bir numaralı makyaj markası.
Lungo burada. Başka yerde arama. Keyfi, eğlencesi, lezzeti, dünyanın en çılgın korneti. Milyonlarca bedava. Üstelik bir lira. Lungo, Ülker Golf'ten.
Müdür Hamit, sen beni tanımamışsın. Benim adım Tatar Ramazan.
Tatar Ramazan yeni bölümüyle Cuma akşamı A T V'de.
Cipslerinizi yaptınız. Bakalım Türkiye'nin cipsi hangisi olacak?
Erkeklerden pirzola lezzetinde bıyık, kızlardan cacık lezzetinde yonca. Paketlerdeki şifrelerle Doritos Akademi nokta com'a girin ya da seksen bir elli bire tarafınızı ve kişisel bilgilerinizi mesaj atıp oyunuzu verin. Çekilişle son model Porsche Cayman kazanın. İster binip gezin, ister satıp çatır çatır parasını yiyin. Toplam ödül beş yüz bin lira değerinde.
Yürüyün Doritos Akademi nokta com'a.
Ay yerim ben onu yerim.
E yersin tabii. Enfes kaymaklı dondurması, çıtır çıtır külahı ve gerçek çikolata kaplamasıyla Hobikon herkesin dilinde. Yeni Hobikon, lezzeti boyundan büyük. Ülker Golf'ten.
Anladım ki asıl olan zamansız güzelliktir. Modadan, akımlardan, her şeyden bağımsız güzellik. Baktıkça yeniden keşfettiğiniz, keşfettikçe yeniden aşık olacağınız. Alfemo, her bakışta yeniden.
Sevgili yoğurt severler, işte Sütaş Çiftliği. Biz gerçek yoğurt severler neden Sütaş yoğurt severiz? Cevabı burada. Bakın sevgili Balkız, Benekli, Lady Mö hepsi şu anda tutkuyla çalışıyorlar.
Kendilerini sütçülüğe adamışlar ya, aşkla yapılan yoğurdun lezzeti bir başka.
Hadi durmayın, daldırın kaşıkları yoğurda. Hmm. Senin yoğurdunu seveyim Sütaş.
Sütaş yoğurt sever. Gerçek yoğurt.
İşte ben bu doğallığın tadını seviyorum.
Sütaş yoğurt sever.
Hayat hızla ilerlerken tarife detaylarıyla uğraşacak ya da müşteri temsilcisini bekleyecek vaktiniz var mı? Bunca koşuşturma arasında bir de telefonunuzla ilgili sorun yaşarsanız hayat durur. Hayat hiç durmasın diye Vodafone Red'de beklediğinizden fazlası var. Mesela dolu dolu bir tarifeniz, yurt dışındayken de Türkiye'deymiş gibi konuşma imkanınız ve özel müşteri temsilciniz var. Siz de gelin Vodafone Red dünyasıyla tanışın.
İyi günler, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ha, merhaba.
Mini mini minicik, mini mini minicik. Biz en çok bu nuggetları seviyoruz. Değil mi Melis'ciğim? Uy, hop şaka yaptım. Annemi çok seviyorum. Çünkü annem her zaman bana nugget yapar. <laughs> Benim annem dünyanın en birincisi. Şarpiliç. En birinci benim annem.
Dolu dolu Vodafone Red dünyasının tarifeleri de dop dolu. Mesela yetmiş dokuz liralık Vodafone Red tarifesinde her yöne dört bin dakika, iki bin S M S ve iki gigabayt internet var. Üstelik Vodafone'lular ve sabit hatlarla da sınırsız konuşabilirsiniz. Siz de gelin Vodafone Red dünyasıyla tanışın.
Bizim sevdamız her engeli aştı.
Niyazi'me bir şey olursa seni öldürürüm.
Defol git buradan. Yerin dibine batsın hepsi. Ben de Anna'yla evlensem.
Meryem abla konuşmuş. Şu an.
Bir ömrü benimle birlikte geçirir misin? Benimle evlenir misin Buket?
Evet.
Benim için Üzülme yeni bölümüyle yarın akşam A T V'de.
Arnika Bora Türkiye'de üretildi ve bir numaraya yerleşti.
Murat'ın bahsettiği hanım da diyormuş ki bir polisler buluyor, biliyor bunu, bir ben biliyorum, bir Murat biliyor, bir de siz biliyorsunuz demiş. Ahmet nereden biliyor o zaman? Ahmet'e Murat söylemiş. Peki devam edelim.
Murat kıza bir şey yaptıysa buralara bırakmıştır diye bir şey söylediğin konuşuldu. Var mı gerçekten böyle bir şey?
Şimdi ben kesinlikle kimseye, ben bu konu hakkında hiçbir kimseye demedim ki Murat böyle bir şey yaptıysa gidin bulursunuz demedim. Murat'ın böyle bir şey yapacağından kesinlikle şüphem yok. Bak şu anda beni de belki dinliyor, belki duyacak, konuşacak. Bir anlık bir öfke. Murat sadece tüfek temin edebilecek bir insan. Kesinlikle desinler ki bu kızın kafasına tabancayla sıkılmış, Murat yapabilecek kapasitede bir insan değil. Ama ne olur Murat'ın yanında eğer ki güvendiği benim gibi, e işte kaynı Ahmet gibi, Ahmet Ağaç, onun gibi veya yanında çok güvendiği bir insan olursa.